Evet, herkese selamlar. Umarım moraller iyidir ki bence iyi gibi duruyor. Çünkü piyasada kripto para yatırımlarının en çok olduğu evredeyiz şu an. 2.3 trilyon dolarla yine rekor kırdık. Şu an kripto paralara güven iyice artmış durumda. Dün Yellen işte saçma sapan açıklamalar yaptı. Faizleri arttıracağız gibi böyle ansızın saçma bir açıklama yaptı. Ve onu oradaki çöküşe rağmen artık kripto paraların çok daha hızlı kendini düzelttiğini görebiliyoruz. Bu bayağı bir pozitif bir şey. Yani insanlar artık bu düşüşlerin sadece bir dinlenme olduğunu farkındalar ve piyasaya çok çabuk şekilde para akıyor. Peki Gate Token ne olacak? Gate.io borsası ne olacak? Bu videonun amacı o zaten. Biz bir ay önce bir video yapmıştım. O zaman işte Gate Token 2 dolar bile değilken şimdi 7 dolarlara geldi. İşte 6.95'i gördü. Şimdi birazcık dinlenme aşamasında. Hocam alalım mı? Kar alalım mı? Yoksa bu devam mı eder? Yoksa buradan alalım mı? Tren kaçtı mı? İyisiyle kötüsüyle kendi görüşlerimi tamamen yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeceğim. Ben kendi stratejimi söyleyeceğim. Belki tutar, belki tutmaz. Siz kesinlikle kendiniz analizinizi yapıp hissenize güvenip risksiz bir şekilde yatırımınızı yapmanız lazım. Şimdi ne dedik? Total Market Cap yine zirveyi gördü dedik. Gördüğünüz gibi işte şuralardan, şu zirvesinden uzaklaştıktan sonra Nisan'ın ortasından beri böyle bir çalkantılı döneme gelmiştik. Ancak yine zirvesini buldu. Sonra yine bir düşüş yaşadı ama şimdi zirvesini çok daha rahat bir şekilde geçti ve görüyorsunuz 4 saatlik artık yeşil mumlarımızı da almaya başladık. Sanki her şey iyi gibi duruyor. Şimdi burada ne riskler olabilir? Geçen Yellen'ın yaptığı açıklamalar işte Amerika'da çok sağlam bir vergi gelirse bu sıkıntı olur ya da başka ülkelerde direkt bir yasak gelirse, işte Hindistan'da falan yasak olmuştu. O tarz şeyler kripto para yatırımlarında her zaman var. Hani bunları hep aklımızın köşesinde bulundurmamız lazım. Belki de birden uyduruyorum Avrupa Birliği de deyip çıkabilir. Biz kripto paralara şöyle vergi koyacağız, yasaklayacağız falan filan. O zaman da düşüş yaşar. Hani kripto para yatırımcısının bunları bir cebinde tutması lazım. Buna göre hareket etmesi lazım. Ama şu an görünen o ki çok bir sıkıntı yok. Dolar endeksine bakarsak dolar endeksi burnunu bir yukarı kaldırmış görünüyor. Ama bu dolar endeksi yavaş yavaş hareket ederse de yine bir sıkıntı olmayacaktır ki dolar endeksini böyle birden zıplatacak bir geliştirme de olacağını düşünmüyorum. Şimdi bizi ilgilendiren kısım öncelikle Gate.io borsasında neler oluyor, buna bir bakmamız lazım. Evet, piyasaya para girişi olmasına rağmen bakınca Binance birazcık hacminden kaybetmiş görünüyor. Şöyle daha geniş bir resimden bakarsak da gördüğünüz gibi 24 saatlik ölümde Binance'de %15 azalırken Coinbase işte Amerikan borsasında bir artma var. İşte Huobi, Bithumb bir kendini yükseltmiş. İşte Gate.io bir düşmüş falan filan. Yani birazcık bu borsalarda bir paranın yayıldığını görüyoruz. Bu iyi haber mi? Bence iyi haber. Gate.io'daki durumlar nedir? Şimdi birazcık diğer borsalarla karşılaştıralım ve potansiyelini bulmaya çalışalım. Şimdi Binance tabii ki de bu işin lideri. 65 milyar dolarlık bir hacim yapmışlar sadece son 24 saatte. Onları Huobi Global ben çok seviyorum. Türkiye desteği de var. 20 milyar dolar gibi ciddi bir rakamla onları takip ediyorlar. Hatta şöyle 24 saatlik hacme göre de bir sıralayalım. İşte OKEx var. Onun dışında ne var benim böyle bildiğim? İşte Upbit olabilir. Yine popüler borsalardan. Şöyle aşağılara geldiğimizde neler var neler var. Kraken var, Hitbit var, HitBTC var, Bithumb var. Bunlar hep popüler. KuCoin yine işte Gate.io'nun muadili bir borsa diyebiliriz. Ve Gate.io var. 2 milyar dolar bir hacme sahip ve bakınca Binance'in çok çok gerisinde. Bunu bir cepte tutmamız lazım. Burada şimdi Exchange Score var. Bu belli bir parametrelere göre verilen puan. Gate.io burada 6 puanlardayken bir yükselme evresinde ama şunu söylememiz lazım. Gate.io trade için ve arayüz kullanımı açısından gerçekten Binance'in ve diğer Huobi'nin de bence işte OKEx'in de çok çok gerisinde. Gerçekten dandik. Ben trade için kullanmıyorum. Sadece işte Gate token'ım var. Oksijenim var birazcık. Bazen Kin'i alıp satıyorum filan. Ama onun dışında gerçekten trade için kullanılacak, margin işlemler için kullanılacak hiçbir yanının olmadığını söylemem lazım. Şimdi ben elimdeki referans olması açısından şunu bir karşılaştırmak istiyorum. Şimdi Binance'e bir bakalım. Binance 65 milyar dolarlık bir hacim yapmış. Bu durumda BNB'ye bir bakalım. Öncesinde aslında Gate Token'a bir bakalım. Şöyle gelelim. Gate Token'a geldik. Baktık. Durumlar nedir? 300 milyonluk bir arzı var. Pardon, birazcık esnedim. Ve bunlar yakılıyor. Onların da bir yakma politikası var. 300 milyonluk arzı var. Toplam volümlerine bakıyoruz. 54 milyon dolar falan filan. 54 milyon dolar. Market cap'ına da baktığımızda 2 milyar dolar. BNB'ye bir bakalım. BNB ise 110 milyar dolarlık ve token sayısı da çok daha az aslında bakarsak. Yani yakma işleminde falan çok daha yeniler. Şimdi 110 milyar dolar 2 milyar doların kaç? 55 katı oluyor. Bakarsak 55 katı şeyinde tokenların da yarısı olduğunu göz önünde bulundurursak 110 katı dersek ve 6 doları 110'a da bölersek hemen hemen 6 dolar gibi bir şey oluyor. Yani aslında Gate Token şu an BNB ile fiyat olarak hemen hemen eşit miktarlarda diyebiliriz. Borsa farkını falan da işin içine katarsak BNB mi daha ucuz şu an, Gate Token mu? Bence burada net bir veri yok elimizde. Onun dışında şu KuCoin'e bakalım. KuCoin'in token'ı hemen hemen aynı.
Borsalar, aynı hacimli borsaların tokenları. KuCoin'e baktığımızda ise 15 dolara gelmiş. Nerelerden gelmiş 15 dolara? Çok çok kısa bir sürede 1 dolarlardan 15 dolarlara kadar gelmiş. Bakınca hacmi hemen hemen aynı ama yarıya yarıya daha az coin olduğu için birazcık daha pahalı olabiliyor. Bunları da hesaba katarsak 2 kat daha pahalı olması KuCoin'in şu anki hacimlerde çok normal. Bakınca da şu an 13 dolar. Yani KuCoin şu an Gate Token'a göre hemen hemen aynı fiyata denk gelebiliyor. Şimdi HT'ye bakalım. Huobi neydi? Bunların market hacmi bakınca 10 katı filandı Gate Token'ın. 10 katı filandı. 500 milyon şeyi var. Neredeyse 2 katı fazla. Ve bakınca 2 katından 10 kat. Şimdi 2 kat fazla olmasına desek 12 dolar filan. Market hacmi de 10 kat filan dersek. Yani Huobi Token da aslında şu an Gate Token'a göre birazcık ucuz gibi kaşıyor. Ama bunlar iki tane borsa coinlerini karşılaştırıyorum arkadaşlar. Şu an mesela OKEx'in coin'ine bakalım. 300 milyon tane var. Hemen hemen Gate Token'la aynı gibi. Borsa hacmine baktığımızda Gate.io'dan çok daha hacimli bir borsanın coin'i 37 dolarlara kadar çıkmış. Markette 59. sırada. Yani bakınca bu mesela OKB birazcık diğer borsa coinlerine göre pahalı. Yani özetle şunu söyleyebiliriz. Diğer borsa coinleri çok şişmiş olabilir. Ya da ucuz kalmış da olabilirler. Ama ne olursa olsun Gate Token diğer borsa coinlerine göre şu an oha çok ucuz bir durumda olmadığını söylememiz gerekiyor. Bu bir cepte. Yani o yüzden de böyle yüksek hedefler belirliyorsak bu diğer borsa coinleri için de yüksek hedefler belirlememiz gerekiyordur. Ben bu videoyu yaparken yani şu videoyu yaparken evet Gate Token'ı gerçekten çok ucuz buluyordum diğer borsa coinlerine göre. Ancak şu an baktığımda öyle oha muhteşem ucuz diyemiyorum. Bunun için nasıl diyebilirim? Mesela Gate.io'nun son 24 saatlik hacmi 2 milyar dolarmış. Gate.io eğer hacmini KuCoin'in üzerine falan çıkarabilirse, yani şuralardan bir bakınca Gate.io'nun hacmine, yani 2 milyar dolarlarda ve mesela bugün bir düşüş yaşamış. Hani bu 4 milyar dolarlara falan çıkarsa Kraken'in bir coin'ine bakalım. Var mı? Ha, yok, bilmiyorum Kraken'in de coin'i var mı yok mu? Yani özetle arkadaşlar Gate.io ucuz mu pahalı mı? Şu an bunu kestirmek birazcık zor. Eğer Gate.io borsasının değeri 2 milyar dolarda kalacaksa Gate Token birazcık artık fiyatına gelmiş diyebiliriz benim düşüncem. Ve 7 dolar da birazcık böyle psikolojik bir burada direnç olarak karşımıza çıkabilir. O yüzden de şöyle bir günlük grafiğe bir bakalım. Günlük grafikte zaten birazcık aşırı alımda ama bakarsak haftalık grafikte öyle çok bir aşırı alım da yok aslında. Yani buradan bir uzun vadede, gerçekten uzun vadede 2-3 ayda tabii ki de Gate Token'ın potansiyelinin o videoda da söylediğim gibi 20 dolarlara geleceğini düşünüyorum. Ama ben kısa vadeli bir yatırımcıyım. İşte al sat yapıyorum, sonrasında başka fırsatları kovalıyorum diyen varsa yani yavaş yavaş sanki Gate Token için kısa vade için söylüyorum, bu fiyatlar artık normal bir seviyeye gelmiş olabilir. Ya da olumlu yönden bakarsak bütün borsa coinleri, işte HT olabilir. HT, KuCoin'inki de bence çok bir ucuz değil. OKB sanki aralarından birazcık daha pahalı gibi geldi bana. Ama HT de bence fena bir fiyatı yok. Şöyle hatta diğer, bu madem bu videoya girdik, diğer borsa coinleri var mı diye de bir bakalım. Yani FTT'nin coin'ine bakalım. Pardon, FTT borsa coin'i mi ya? FTX token. FTX token. What is FTX token? Crypto Exchange. Ha tabii FTX diye borsa var ya. Bakalım. Tabii FTX'te borsa coin'i. Mesela bakalım, bu da hemen hemen Gate.io ile aynı. Peki FTX'in hacmine bir bakalım. FTX. Ha, 2,5. Gate.io'dan birazcık daha üstün. Bakalım bu arkadaşın durumuna. Gate.io'dan birazcık daha üstün hacmi olmasına rağmen mesela bu 57 dolardaymış. Bakın buna göre bakınca da Gate.io birazcık buna göre çok çok ucuz durumda. Onu da söylemek lazım. Yani evet, mesela bu gerçekten çok zıt bir örnek oldu. Buna göre de çok ucuz durumda. Ben kendim ne yapacağım? Ben kendim 7 dolara falan geldiğimde belki birazcık bir satış yapabilirim. %5 10. Hani elimde 1000 tane varsa belki 50 tanesini, 100 tanesini satabilirim. Sonrasında göstergelerde kısa vadeli mesela saatlik göstergelerde negatif bir durum görürsem, ki şu an öyle çok da negatif bir durum da samimi olmak gerekirse yok. Ama mesela şurada 4 saatlik çok bariz bir negatife girerse bir %5 %10 daha satabilirim. Açıkçası FTX birazcık fikrimi değiştirdi. O gözümden kaçmış.
O öyle bir satış yapabilirim. Ama kesinlikle hepsini satıp çıkmam. Çünkü dediğim gibi ben uzun vadeli bir yatırımcıyım Gate.io'da. Ama siz de özellikle takip etmeniz gereken şey Gate.io'nun bence borsa hacmini kesinlikle takip etmeniz lazım. Ben takip ediyorum. Yükselişte olduğunu söylemem gerekiyor. Ve exchange puanı da yükselişte. Tabii burada şey sorusu akıllara geliyor. İşte Gate.io borsası güvenilir mi filan. Ama orada da şöyle, Gate.io'nun güvenilirliği zaten işte adamların CEO'suyla akşam yemeği yemedim. Bilmiyorum hani. Ama üye olurken kesinlikle referans linkini de videonun altına bırakacağım. Çok dikkatli olmanız gerektiğini söylemem lazım. Yani şu anlamda dikkatli olmanız gerek. Fon şifresidir, normal şifresidir. Kesinlikle eksiksiz girmeniz lazım ve ezberlemeniz lazım. Ama bakarsak mesela Huobi'den de gidip GT'yi alabilirsiniz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Hani Gate.io borsasından alacaksınız diye bir şey yok. Ben bu ikisinin de referans linkini videonun altına koyarım. Özetle uzun vadeli yatırımcı için Gate Token'ın hala potansiyelli olduğunu düşünüyorum. Kısa vadeli yatırımcı için de 7 doların artık birazcık belki de ufak ufak kar almak için uygun olduğunu söylemekte fayda var. Ve Gate.io'nun borsasını da hep takip etmemiz lazım. 2 milyar dolar hacimlerde kalırsa Gate Token'ın buralardan daha da yükseğe çıkması birazcık zor olabilir diye ekleyeyim. Umarım video birazcık faydalı olmuştur. Mantığını anlamışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın.